Şimdi şöyle bakman lazım. Dur bir saniye, ismi neydi? Ceber. Ceber 91. Şimdi MMO dediğin oyun başlangıçta belirli bir şekilde çıkıyor, öyle söyleyelim. Ondan sonra zamanla gelişiyor. Bunu World of Warcraft'ta oynadıysan, biliyorsan bilirsin yani. World of Warcraft Classic, ondan sonra World of Warcraft. MMO dediğim nesne zamanla gelişir. Bu şimdi New World MMO'lara bakarak çok yeni sayılır. Hala da gelişiyor. Bakma sen full release 1.0 yayınlandığına falan, o öyle değil. Bu gelişecek. Şimdi biliyoruz mesela, şöyle göstereyim ben size. Şu haritayı görüyorsunuz değil mi? Bu haritanın yarısını şuradan ortadan çeksek şu bölgeyi görüyorsunuz değil mi? Şu bölge kadar bir bölge daha olacak New World'ün son haritasında. Yani şu anki büyüklüğünün %50'si üstüne daha eklenecek. Tabii ki o zamana kadar vazgeçmezlerse veya askıya alınmazsa proje. Ve sürekli gelişiyor. New World'de bunu çok iyi görüyoruz. Mesela ilk çıktığında nasıldı, bir sene sonra nasıldı, şimdi nasıl mesela. Geldiği nokta bayağı iyi bir nokta ama bitti mi bitmiş değil. Daha çok gelişecek New World yani. Uzun soluklu, şurada boss varmış. Uzun soluklu olursanız ve New World'ü beğeniyorsanız üzerinde durun. Daha acayip işler olacak New World'de. Ama işte bilemiyorsun. Planlar öyle. Mesela şu neydi? Yüzüklerin Efendisi mi ne? Bir tane daha MMO yapacaklar ya aynı firma. İşte o konuda nasıl gelişir onu beklemek lazım. Ama New World dediğim gibi daha bitmiş bir MMO değil. Herkes böyle bitmiş gibi konuşuyor. Hayır, daha sürekli gelişecek, daha yüzmeye getirecekler vesaire. Ki getirmeseler de olur bana kalırsa. Ama gelişecek ve bitmiş bir MMO değil. Nerede?